Benimle beraber cezaya yatmış bir arkadaşım sonra para kazandı. Dedi ki sen de çocuklarını topla gel, ben de ailemi toplayayım, beraber yemek yiyelim dediler. Tamam dedim. Çocuklarıma sordum yani çünkü benim çocuklarım pek göz önüne gelmek istemez. Ben de istemem. İşte sofralar kurulmuş, garsonlar, marsonlar, çorbalar geldi. Yanımda da 6 yaşında bir oğlum var. Arkadaşım dedi ki, Turgay'ım ay dedi, nereden nereye geldik dedi. Şimdi dedi 1000 kişiye dedi ekmek veriyorum dedi. İşte o bana dokundu. Ya ekmek ne demek veriyorum? Bir de bizim yaşantımızda ekmek, affedersin, köpeğe verilir. Ekmek verdin mi diye sorulur. Ben kaşığı bırakınca o 6 yaşındaki çocuk da kaşığı attı. O 6 yaşındaki çocuk benim ne hissettiğimi hissetti. Çünkü sen o insanlara ekmek veriyorum diyorsun ya, böyle bir terbiyesizlik yapılıyor. O insanlar emek vermezse sen zaten patron olamazsın. Halbuki paylaşman lazım. Ekmeğimi paylaşıyorum deseydi bize daha yakın gelirdi. Mesele bu kadar basit.